Harran Üniversitesi 2024-2025 yılı Eğitim-Öğretim Yılı Mezuniyet Töreni Güzel Sanatlar Fakültesinde gerçekleşti.
Şanlıurfa Harran Üniversitesi 2024-2025 yılı eğitim-öğretim yılını başarıyla tamamlayan öğrencileri Güzel Sanatlar Fakültesi'nde bir araya getirerek mezuniyet coşkusunu yaşattı. Harran Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Mimarlık Bölümü ve Radyo Televizyon Sinema Bölümü öğrencileri 2024-2025 yılı öğretim yılını başarıyla tamamladılar. Güzel Sanatlar Fakültesi Mimarlık Bölümü ve Radyo Televizyon Sinema Bölümü öğrencileri, fakülte dekanları, yüksekokul ve meslek yüksekokul müdürleri, akademisyenlerle birlikte düzenlenen etkinlikte keyifli vakit geçirdi. Etkinlik sonrası öğrenciler heyecanla geri sayım yaptıktan sonra keplerini havaya fırlattılar. Harran Üniversitesi Osman Bey yerleşkesinde Güzel Sanatlar Fakültesi'nde düzenlenen törende Radyo ve Televizyon Sinema Bölüm Başkanı İbrahim Halil Yaşar, Şanlıurfa Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi Göğüs Hastalıkları Uzman Doktoru Şerif Kurtuluş ve Eyyubiye Belediye Başkanı Yardımcısı Necmettin Sağlam, Güzel Sanatlar Fakültesi Mimarlık Bölümü ve Radyo Televizyon Sinema Bölümü öğrencileri, fakülte dekanları, yüksekokul ve meslek yüksekokulu müdürleri, akademisyenler, mezun olacak öğrenciler ve aileleri katılım sağladı. Gerçekleşen mezuniyet töreninde Radyo ve Televizyon Sinema Bölüm Başkanı İbrahim Halil Yaşar, Şanlıurfa Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi Göğüs Hastalıkları Uzman Doktoru Şerif Kurtuluş ve Eyyubiye Belediye Başkan Yardımcısı Necmettin Sağlam konuşma yaptı.
Zaman zaman zorlandık, yorulduk ama hiçbir zaman vazgeçmedik. Bu süreçte yanımda olan, en başta eğitime fazlasıyla önem veren rahmetli babama, anneme ve değerli eşim olmak üzere tüm aileme, kıymetli hocalarıma ve güzel arkadaşlarıma teşekkür ederim. Gelecekte hepimiz farklı yollara çıkacağız. Ama dilerim ki gittiğimiz her yerde iz bırakan, hatırlanan, değer katan insanlar oluruz.
Necmettin Sağlam, Eyyubiye Belediye Başkan Yardımcısıyım. Bugün radyo, televizyon, sinema bölümümüzü bitirmiş olduk. Mezuniyetimizi kutluyoruz şu anda. Malum iletişim çağındayız. En büyük problemimiz iletişim. Ben de hem kendimizi geliştirmek hem de kendi belediyede yapmış olduğum işim gereği basın, yayın ve halkla ilişkilerden sorumlu olduğum için bu konudaki pratiğimiz belki kısmen vardı ama teorik konusunda ciddi eksiklerimiz, sıkıntılarımız vardı. Bu 4 yıl içerisinde sağ olsun hocalarımızdan bu işin teorisini de öğrendik. Ve ben bundan dolayı özellikle fakültemizin, Güzel Sanatlar Fakültesi, Radyo, Televizyon, Sinema Bölümümüz başkanımıza ve dekan yardımcılarımıza, Teşekkür ediyorum. Bu güzel ve mutlu günü bizimle paylaştıkları için ve bu mezuniyet töreninde bizi bir araya getirdikleri için. Radyo, televizyon, sinema bölümü bunun için ideal bir yer. Sosyal medya çağındayız. Özellikle belediyecilik hizmetlerinde yapmış olduğumuz bütün işleri sosyal medya üzerinden tanıtmaya çalışıyoruz. Burada en azından bu konuyla ilgili profesyonel hocalardan dersler aldım, uygulamalı eğitimler gördüm. Bu benim için bir dönüm noktası oldu. Ben yani çok az şey bildiğimin farkına vardım. Burada daha çok şeyler öğrendim. Bundan dolayı tekrar hocalarımıza teşekkür ediyorum.
Hastalıklar uzmanıyım. Aynı zamanda bir akademisyenim, doçent doktorum. Tabii bu eğitim ömür boyu süren bir süreç olduğuna inanıyorum ben. Ve var olan eğitimimi Güzel Sanatlar Fakültesi, Radyo, TV, Sinema bölümünde deneyimlerimi arttırmak amacıyla geldim. Gerçekten de bu süreç içerisinde çok şey kendime kattığıma inanıyorum. Bunu da söylemekte fayda var. Ben evli ve çocukluyum. Zeynep, Eşref ve Alya'nın babasıyım. Evde isterseniz ek üniversite okumanın getirdiği bazı zamansal sorunlar yaşadık. Onu ailem sabırla katlandı. Onlara ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Ben insanların eğitimi ömür boyu olarak devam ettirmesi taraftarıyım ve öneriyorum. Mutluyum, gururluyum. Bizim sağlık alanında özellikle iletişimle alakalı bazı eksikler olduğunu düşünüyorum. Ve bunun iletişim, bilgi sadece yetmediğini gördüm. Bilginin dışında sağlıklı iletişimin çok değerli olduğunu, hem hastanın tanısı, tedavisi, hem bir taraftan da ülkenin ve dünyanın gündeminin saptırılmadan doğru bir şekilde sağlık alanında ve diğer alanlarda aktarılması için biraz çalışacağım. Kendimi bu yönde biraz eğittim. Bu manada ilerleyen dönemlerde projelerimiz olacak.
Sayıyoruz. 10, 9,